Yemek sahnesinde çok acıktık. Acıktık mı?
Yani doyduk. Evet, sessiz olduk arkadaşlar. Kendimize.
Kandırdık kendimizi.
Üç tane olduk. Şey, dört tane olduk.
Yine, yine biz setin içindeyiz.
Merve koş gel, ne oldu?
Arkadaşlar kolay gelsin.
Bartu kolay gelsin diyor.
Yemişim Bartu diyor oradaki. Merve!
Evet.
Gürhan, Gürhan
Açık burada yankılanıp duruyor. Tam canlı yayın acemisi.
Ya.
Sen geldin mi?
Geldik.
Seni çok özledim.
Peki Ben seni çok özledim. Esra'dır Esra şarkısını.
Aa, şarkımı unuttum.
Esra'dır Esra. Neydi? Hadi.
Zerafetin diğer adı Esra'dır Esra. Esra'dır Esra. Esra'dır Esra. Esra, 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 Esra.
Çok iyi ya. ya hastasıyım ya.
Çok iyi Çok iyi.
Bergüzar ya. Hemen onu da etiketleyeceğim.
Esra, Esra'dır Esra. Esra'dır
Single ya.
Be. Bana bir patlamış mısır alsana be. Hadi be. Patlamış mısır. O tarafta değil. Şurada. Sen var ya benim Kralımsın ya.
Kral mıyım? Buyurun efendim.
İnanılmaz bir şey.
Sıcacık. Hadi öpüyorum.
Hmm.